Evet arkadaşlar, Melanur'a gelin, Melanur. Ee, merhaba arkadaşlar, bugün e, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Abi bugün Melanur avı yapacağız. Bugün Avsallar'dayız. Melanur avına geldik. Gene aynı sistem abi. Şöyle e, sıfır on altı misina tavuk ve ekmekle karıştıracağız. Çünkü e, köpük yok, balık yok. Yemleme taktiğim gene aynı. Şöyle ekmek, vanilya ve yumurta şey yapmışım. Abi böyle buz gibi rüzgar geliyor ya. Allah billahi donduk bak. Gelmeye başladı bak. Görüyor musunuz? Size de göstereyim. Şu. Şu. Oynayışım. Ben oradan da rap diye alacağım onu. Evet abi. Abi gördünüz mü? Acaba alışı alışı gördünüz mü? Hey bismillah, siftah yaptık, bir tane aldık abi. Şu şekil arkadaşlar bakın. Bakın bakın bakın. E de gelin Melanur'a gelin abi. Hemen yem yem attım oraya. Gördünüz mü abi? Hemen buraya yem attım, bakın gelmeye başladı bak. Gelmeye başladı. Başladı. Küçük balık var. Hadi be. Evet abi. Evet abi. Oh. Abi. İkinci balığımızı da aldık. Şöyle boyu bayağı güzel. Bugün melanur yiyeceğiz ha. Hemen atıyoruz. Siz de görün diye şöyle kamerayı şu inşallah gözüküyordur. Kamerayı buraya alacağım. Bakın. Hiç kamerayı kapatmadan av yapacağım bak. Bak.
Görüyor musunuz? Umarım kamera gözüküyordur orada. Vurmaya başladı. Hadi al oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Evet abi. Çok güzel aslında. Evet abi. Oh maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bakın abi. Ey maşallah. Evet abi. Üçüncü balığımızı da aldık. Üçüncü balığı da aldık. Üç tane balık aldık. Büyük balık aldık şimdi. Evet abi. Gel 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 gel. Gel kızım. Bildiğin buz buz ya, buz esiyor. Hemen kalk kalk kalk. Hemen şuraya gidelim. Çok güzel balıklar. Çok güzel. Dondum ya. Vallahi billahi dondum arkadaş. Buraya göstereyim sizlere. Rüzgar çok rüzgar var ya bizi mahvetti ya. Vallahi billahi. O rüzgar var ya bizi mahvetti arkadaşlar. Buz gibi esiyor. Şey yemleyeceğim onu bak. Bak buraya yem atacağım. Alır da hemen gelir. Bak seni. Görüyor musunuz abi? Bilmiyorum. Rüzgardan ses de duyulmuyor belki. Bak balık direkt oraya geldi. Şimdi inşallah alırız o balığı. Bak abi rüzgar bırakmıyor. Bak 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 vuruyor yavaştan. Bak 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 vurdu. Hadi be hadi hadi al al. Aldı, küçük aldı. Al. Oo küçük gelmiş lan. Oo yutmuş ineği ağzına. Evet abi. Arkadaşlar. Gel koçum gel gitme oraya korkak can. Küçük zannettim balığa bak abi. Hey maşallah. Ne yutuyormuş meğer. Abi. Vallahi soğuktan konuşamıyorum artık ya.
Abi balığımızı aldık. Alçıyı elime ısıtacağım, çok soğuk. Kameraya da su bayağı bir geldi. Evet abi. Elimizi ısıttık. Ve bakın gene hemen aynı yere atacağız bak. Bakın ha. Bak orada balık ha, bak bak. Bakın. Bak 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 abi bak bak bak. Bak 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 bak. Gel gel koçum gel gel, nereye gidiyorsun, gel gel. Görüyorsun değil mi abi? Hafif bu. Hiçbir köpük yok. Ve balığı almayı başarıyoruz abi Allah'ın izniyle. Tabii ki şans Allah şans veriyor. Evet abi, altı parça kadar balık aldık. Bakın orayı yemledim. Şurayı hemen. Çok şükür rüzgar indiği zaman hava öyle bir sıcak oluyor ki anlatamam sizlere ya. Vallahi donduk ya. Abi buz gibi esiyor Antalya tarafından. Şu Alanya tarafına doğru bir esiyor var ya. Anlatamam size. Bak geldi arkadaşlar, bak bak. Bak bak. Oo, yanlış yere attım. Olsun da dursun abi. Olsun baba baba. Hadi koçum. Asıldı. Evet. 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 Asıldı asıldı asıldı. Al. Vallahi düştü. Billahi de düştü. Billahi de düştü. Düştü ya. Neyse. Evet abi. Şurada böyle. Ama rüzgar bırakmıyor abi. Rüzgar vallahi. Aha al. Oo. Evet abi. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Yedi mi sekiz mi? On mu? Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani artık bu videoya bir like atarsınız ya arkadaşlar ya. Bir like atarsınız ya. Vallahi dondum ya. Billahi de dondum, tillahi de dondum ya. Çok soğuk yani. Yani bildiğiniz rüzgar var ya. Buz gibi Antalya tarafından rüzgar geliyor Alanya'ya doğru. Buzun içinden mi çıkıyor? Ne oluyor? Şuraya yeri şöyle yemliyoruz. Yeri gene hemen yemledim. Çünkü orada balık var. Orada balık. Orada balık. Orada balık var. Orada balık var abi. Gözüküyor mu acaba? Orada balık var.
Hadi al, hadi ağzında bak. Bak ağzında gıdıklıyor. Hadi al be. Al be. Balık içinde var abi. Var balık, balık var, var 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 var. Yutmuş herhalde yine. Balık var. Hafiften gıdıklıyor ya. Hafiften nereye gitti balık? Şöyle abi. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aynı tavuk. Şöyle inceden yapalım. Aynı tavuğu takacağım. Ve atacağım buraya. Biraz daha alayım. Bismillah. Abi. Şunları açalım. Şuraya. Dur bir. Size göstereceğim. Balık geldiğinde size göstereceğim. Kamerayı gidip oraya koyacağım. Oradan inşallah alıvereceğim. Hep soğuk. Hadi gel be. Arkadaşlar bu videoların devamı için lütfen kanalıma like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone tuşuna basın abi, abone olun. Videoların devamı için. Size zahmet. Size zahmet, bana eziyet. Yok gelmedi bana. Gelmedi. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle kamerayı göstereyim. Ha geldi. Geldi arkadaşlar. Vallahi geldi. Yine de geldi. Tam böyle diyecektim, atacağım böyle. Geldi. Ama aldı, etti, bıraktı. Vallahi etti yedi ya. Eti yedi ya. Şans. Eti yedi, bıraktı. Yine atacağım arkadaşlar. Şu aynı yere atacağım abi.
Hiç görüntüsüz, şeysiz. Hiç vur. Ekmeğe de gelmediler. Öylesine attım bakalım. Olacak. İnşallah olacak. İnşallah olacak. Hadi koçum. Evet, oldu bile. Vallahi oldu bile. Tam şuraya görmüş olduğunuz yere atacaklar. Gözüküyor mu kamerada? Şimdi ekmeğe gelecek. Gelecek onlar ekmeğe. Biraz bir şey daha ekmeğe atıyorum. Tamam abi. Evet, onlar gelecek. Bak geldiler bile. Geldiler bile. Geldiler bile. Ben biliyorum. Bak geldiler bile. Ama ineğe gelmediler. <laughs> Hadi be. Hadi bu. Evet hadi be. Niye bırakıp bir şey yapıyor ya? Aa varmış lan içinde. Oo. İçinde varmış ben de. Abi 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 abi. İçinde varmış. Ben de zannettim ki aldı bırak. Yapma be. Yapma işte ya. İneği niye yuttun ya? Allah ineği yuttu ya. Şimdi uğraştıracak. İneği. Arkadaşlar. İneği yutmuş ya. Baksana güzel boy. Kamerayı kapatıyorum. Çünkü ineği çıkartmak zorundayım. Evet arkadaşlar, e, balığın ağzından ineği çıkardık. İneği bayağı yutmuştum. dokuz on parça gibi balık aldım. Şimdi bir tane daha alıp e, avı sulandıracağım arkadaşlar. Hava bayağı buz oldu. Her akşama doğru gitti. E, hava bayağı buz olmaya başladı. Bak balık orada vurmaya başladı. Size hemen orayı göstereyim abi. Bakın. Bak. Arasına attık. İnşallah alırız ha.
Abi küçükler bıraksın. Küçük balıklar çok gözüküyor mu acaba? Şöyle bakayım. Şöyle göstereyim sizlere. Küçükler ya. Evet abi. Aldık nihayet. Şöyle bir şov yapalım bununla. Evet arkadaşlar, bak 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 bak. Siz siz olun, şov yapmayın balık yakalarken. Çünkü bu son alış balığım. O yüzden biraz şov yapalım dedik. Ve koca bir balık aldık arkadaşlar. Melanur avcısı böyle olmalı. Ve bununla herhalde on bir parça balık aldık. Arkadaşlar bir e, avın e, sonuna daha geldik. Bir avın sonuna daha geldik. Bu videoların devamı için lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Biraz destek çıkın, like atın. Soracağınız bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abi ben melanur avlamayı çok seviyorum ya. Yani değişik avlar yapıyorum. Değişik avlar yaptım dedim. Yazın okyanus avı yapıyorum. Ee, sezonda tabii. Şimdi e, havalar ısındı biraz. Şey kaçtılar onlar. Açığa gittiler. O yüzden hep genellikle melanur avı yapıyorum. Melanuru çok seviyorum ya. Avlamasını çok seviyorum abi. Baksana bana. <laughs> Hadi Allah, Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hadi bay bay.